Seni öldüreceğim. Bay bay. Lan hayır hayır. Gel lan buraya. Lan. Senin üstünden geçeceğim yumurta. Aa. Hayır doktor. Sen buna ne yaptın? İşim bitti, seni öldüreceğim. Boş ver. Seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Penwoman'ım ben. Allah göremiyorum. Sinan. Allah. Ha? Ne oluyor lan? Selamünaleyküm numaralı tuvalette, ben sizi öldürmez miyim? Siz iyi misiniz? Çom, prom. Şu tabletimi şunları çizeyim, şu çiz, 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 speaker. Ben şunları canlandırayım. Hemen. Oo, daha bazı sistemler dışı. Ha? Lan bana ne oldu? Şuranları bir şey yapalım. Full sezon 2 için tıkla.